Herkese merhaba arkadaşlar. Uncharted dördün Un, yo, biri yorumlarda yazmıştı ama Uncharted dördün ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Başlayalım arkadaşlar. En son hatırlarsanız Sam kardeşimiz ölmüştü ve on beş yıl sonrasına hep birlikte bakalım neler olmuş.
Nihayet döndün Drake.
Evet, geri dönmek güzel.
Ekipmanı yolla.
Al sen anan amına armağan olsun bu ekipman.
Sağ ol.
Rica ederim. Gerçekten merak ediyorum ha, bu gerizekalının nasıl bir yaşam olmuş. Bir tane kadın da yine bana seslendi yemeğe gel diye. Hala bakalım o kim, İnşallah benim karımdır arkadaşlar. Her oyunda benim karım kaçırılıyor biliyorsunuz. İnşallah bunda da bir şey olmaz. Outlast'ta gitti, Resident'ta gitti. Vali bunda bir karımız olsun ya. Bu evde güzelmiş. Merhaba hayatım, getirdim.
Hı hı. Of bitti.
Ne ne bitiyor aşkım?
Evet. Oh. Oh.
Bitirdin mi?
Evet.
Ne bitirdin?
Aslında öf, aşırı uzun ve yazım hatalarıyla dolu ama editörler ne güne duruyor değil mi?
Evet.
Of çok acıktım.
Çok acıktıysa yarram.
Güzel görünüyor.
Ee, çok acıktıysan ye canım benim.
Hı hı. Ee, gün nasıldı?
Önce ağzındakini bitirir misin?
Ne?
Hı?
Tek kelime bile anlamadım.
<laughs> Özür dilerim.
Ee, gerisi.
Affedersin. Günün nasıl geçti?
Valla ben de deniz altındaydım ya.
Ha, fena değildi. Cennette sıradan bir gün işte.
Hı?
Ee, şey, nehirden bir sürü çöp çıkarmak zorunda kaldım. Evet.
Hmm.
Hı hı.
En azından yüzmek için fırsatın olmuş.
Ne yüzmesi?
<laughs> İlginç bir çöp buldun mu bari?
Sırtımda yetmiş beş kiloluk demir materyal vardı. Bu, bir dakika, o panodaki yer Panama değil mi? Sam'in öldüğü yer. Bak tip tip bakıyor. Sam burada ölmüştü arkadaşlar. Bizim evlendiğimiz yerde buranın tablosu var. Evde. Ben nasıl da daldı. Hiç kızı duymuyor bile.
Ha.
Pardon hayatım ya.
Ne oldu?
Nereye gitti?
Sen memelerine odaklanıyordum.
Ben buradayım.
<laughs> Ananısının amı.
Geri almamış.
Öf.
Bir daha böyle...
Gideyim de şu bulaşıkları yıkayayım bari.
Siktir git.
Dur ben hallederim.
<laughs> Dün
Hayır bırak.
Ya
gece sen
Hayır
bırak gitsin
yıkadın.
sen pişirdin ben yıkadım.
ya.
Sorun yok.
Vallahi billahi ya. Hiç sohbeti sarmıyor amına.
Yani en azından en azından yani bırak da ben hak etmeye çalışayım.
Ben diyorum hayatım sana kurban olurum. O diyor Malezya'daki şehirler böyledir.
Ne bileyim mesela oyunda kapışalım.
Yok fok balıkları çok yalnız. Hiç sohbeti sarmıyor bu çiçeğin kadını.
Benimle oyunda mı kapışacaksın?
Evet, evet, evet. Senin şu televizyon oyununu söylüyorum.
Ama gel seninle gerçekten bir oyun atak gel.
Eminim senin rekorunu kırabilirim.
Gel atak.
Benim şu televizyondaki oyun rekorumu kırabileceğini mi düşünüyorsun cidden?
Evet, bence şu anda.
Düşünmesem niye söyleyeyim?
Daha oyunun
Hadi gel. Gel.
İnanılmaz. Pekala kovboy.
Gel. Nesini oynuyor? Kaybeden soyunur ha. Tamam mı hayatım? Aşkım bu nasıl oyun? Cidden var ya hiç sevmedim bu oyunu ha. Sırf senin için oynuyorum. Amına koyayım şu toptan biz böyle kaçacağımıza direkt düz kaçacağımıza yana atlasak ya. Bu ne amına? Klasik çizgi film aklı. Beni yakaladı top. Top beni yakaladı gibi. Kaç. Kaç! Amına koyayım bu ne biçim oyun? Kızın gözüne girmek için bu oyunu oynuyorum ha. Vallahi yoksa sikimde bile değil bu oyunu. Tazmanya canavarı. dokuz yüz doksanlar oyunu.
Düşünsenize amına koyayım, bu oyuna bir sürü para veren adamlar varmış zamanda. Kütükayla beni kovalıyor. Aa! Valla ben kaybettim aşkım. Yarrak gibi oyundu, kusura bakma da. Sen skorunu geçemedim.
Sen cidden bana artistlik mi taslıyorsun?
Evet, kolay seçeneği var. İstersen onu açabilirim.
Vay.
Kolay seçeneğinde oynamak daha kolay.
Tamam, tamam peki konuş sen. Konuş bakalım.
Ne yapacaksın?
Seni uyarıyorum bak.
Ne yapacaksın?
Seni uyarıyorum.
Gerçek hayatta ne yapacaksın?
Ananın amını yapacağım.
Benden söyleme.
Hayatım
Göster bana. Gerçek
Benden
oynamak istemiyorum
hayatta ne
söylemesi.
daha fazla.
Buna ne
yapabilirsin?
Kaybettim.
diyeceksin?
Oo, sahneye gel. <laughs> Güzel bir sahneymiş bura. Öpüşün.
Söyle bana, mutlu musun?
Evet, senle çok mutluyum.
Evet tabii ki. Sen?
Mutlu musun sen?
Gel buraya.
Gelirim, sen istediğim cehennemin dibine bile gelirim amına. Oo, pompake sahneleri. Çocuklar burayı izlemeyin çocuklar. İşte hayatımız böyleymiş. on beş yıl sonra arada bir pompake yapıp oyun oynuyorum. Deniz altına gidiyorum. Klasik işte.
Henüz açık değiliz.
Lan gelsene tık tık tık.
Kapalıyız.
Ananın amı kapalı diye bir şey mi var? Adama bağırıyorsun.
Hayret bir şey ya.
Git aç.
Tamam tamam geliyorum geliyorum. Göt herif.
Sensin göt herif. Adama diyorsun gelmedi adam belki.
Evet yardım edebilir miyim?
Evet, ben küçük kardeşimi arıyordum da.
Lan! Bu sen değil mi amına koyayım?
Boyu sizin kadar biraz daha çelimsiz. Ve tepesinde de daha az beyaz olan biri.
Ulan bu amına koyayım ölmedi mi on beş sene önce? Kardeşim benim be. Öz kardeşim ya.
Hey hey, sen iyi misin?
Vallahi biraz ya biraz duygulandım ya.
Biraz hava kurtuldum.
Sabaha kadar biz buna olayları anlatmışız.
Zar zor.
on beş yıldır ne yaşıyorum, ne yaşamıyorum.
İnanılmaz.
Ya öyle işte. Kardeşim, sensiz hayat yarrak gibiydi.
İnanılmazdı. Keşke orada olsaydın.
He ya.
Benim başım bayağı belada.
Niye?
Ne?
Zaten ancak götü sıkışan bizi buluyor. Ne oldu kardeşim? Sen benim abimsin.
Ne diyorsun sen? Ne tür bir bela?
Söyle. Çekinme.
Hector Alcazar ismi sana tanıdık geliyor mu?
Yo.
Hapishaneden onun sayesinde kurtuldum.
Sonra ne oldu? Hapishanede şınav çekiyormuş, mekik çekiyormuş. Fitliği bozulmasın diye. Bu biz öldük zannediyorduk ya arkadaşlar. Bu halbuki on beş sene boyunca cezaevinde kalmış amına.
Samuel,
Bu adam Samuel'i kaçırmış arkadaşlar.
kendi şansını aramaya hazır mısın?
Hazırım. Kaç kaç gerizekalı, ömrün bu hapiste çürüyecek ha.
Vamonos.
Hadi gidin hadi gidin hadi gidin. Eee ben özgürlüğe yürüyorum. Ah bak siz de götüme bir kez daha bakın. Oo, büyük mü götüm? Baba baba ben taşaklarım var ya. üç adet üç adet. Tüh! Orospu çocuklar, ben kaçıyorum, siz de böyle burada kalın. Ha bunlara binip gideceğiz arkadaşlar biz. Atla gidek atla gidek hadi. Bu adamın ne kadar çok adamı varmış. Gerçek bir mafya babası. İşte sen böyle kurtulmuş kısaca hapisten, bunun sayesinde kaçmış.
Hadi Samuel, iç şunu.
Ver içem abi.
Hayır, ben midem bile değil.
Sen işte var ya yarrak suyu bile içerim. Ver ver.
Susuz kaldım.
Oğlum adam seni hapisten çıkardı, içsene.
Hadi iç.
Sağ ol.
Tersliyorsun adamı.
Ee, Samuel Drake'in bir sonraki adımı ne?
Karılara gideceğim dedim ya sana.
Bir sonraki adım... Bak Avery öyle üzerinde kocaman bir çarpı olan bir harita falan bırakmamış, tamam mı? Ama elimde bazı sağlam izler var.
Tetengasaki.
Abla, tamam.
Adamı kızdırdık ya.
Dur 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 bir dakika.
Bana bir hazinenin yerini sordu.
Hey, sakin ol be.
Ben dedim bilmiyorum. Bizi attı arabadan. Vurma abi. Beni o kadar kurtardın, vurma bak. Valla ben hazinenin yerini bulsam sana söylemez miyim?
Seni severim Samuel. Daha da önemlisi sana inandım. Burada olmanın nedeni de bu.
Ben, ben, ben hazineyi bulabilirim. Sadece biraz zaman lazım.
Dame un cuchillo.
Ya beni vurmayın abi ya.
Tamam.
Tamam tamam hazine sizin söyleyeceğiz.
Sorun şu ki
Söyle ararım sen boğazını keser şimdi ya.
şu anda kafam bir yığın şüpheyle dolu.
Hector, dinle beni. Hazineyi kesinlikle bulacağım. Yemin ederim.
Ay vurma abi.
Oh!
Abi vurma.
Ne kadar sürer?
Ya on on beş saate ben sana bu hazineyi getiririm.
Altı ay.
Üç ay.
Üç ayda mümkün de.
Bul bul bul.
Üç ay.
üç ayda da mümkün.
Hazinenin yarısı. Becerebilir misin?
Seni bile beceririm kral. Ben o hazineyi de bulurum.
Söyle.
Sen yeter ki şu boğazı bıça- çek ben de amına koyayım ya.
Üç ay. Hazinenin yarısı.
Hadi.
Seni de buradan kurtaracağım.
Kalk. En yakın kasaba. On kilometre uzakta, şu yönde güneşin doğuşuna doğru.
Tamam abi. Yani bana dedi ki resmen sen hazineyi bul, ben de seni bulurum.
Buena suerte Samuel.
Adam bizi çıkardı, bizi kullanıyor amına koyayım. Diyor hazineyi bul, yarı yarıya bölüşek. Ama ben inanmıyorum bu bana yarısını versin. Bence bu hazineyi bulursak beni öldürür.
Yani Alcazar gitmeme izin verdi.
Ee, şimdi bu ikisi hazineyi bulmaya gidecek kesin. Hadi yapalım şu hırsızlığı amına koyayım. Zaten ben hırsızlığın kitabını yazmış bir herifim arkadaşlar. G T A beşten beni hepiniz tanırsınız. Biz bankaya var ya elimiz kolumuz açık bir şekilde giriyorduk. Hatta bazen fermuarım da açıktı.
Hala.
Grafiklerin güzelliğine bakın arkadaşlar. Bu oyun dehşet bir şey ya. Bilgisayar yüz yirmi gigabayttı zaten. Bilgisayarın anası sikildi iyice. Lan düşme buradan. Buraya mı gireceğiz? Bak yarim. Belki sen bu çiçeklerden bile daha güzel kokuyordun ama değersizdin. Çünkü herkese koklattın kendini. Ah. Ulan sen, sen için canımı bile veririm. Değil hırsızlık yapmak. Gün batımı da ne kadar güzelmiş ya.
Pekala, hadi bakalım.
Arkadaşlar günün birinde orospuya sormuşlar. Şu güneş mi daha çok işe yarıyor sen mi? Demiş ki o sizi yakıyor ben söndürüyorum. <laughs> Neyse devam edelim yolumuza, bizi ilgilendirmez. Şöyle bu ağaç inşallah sağlamdır arkadaşlar. Ha, sallanıp karşıya geçeceğiz he. İşte fizik bilmenin önemi. Salın atla kendi. Sağ. Şimdi atacağım kendimi. Ulan çok tam zamanında.
Per modo di dire, respira attraverso un tubo e forse non potrà più camminare.
Burada biri var. Kim konuşuyor oğlum? Bunlar İspanyolca mı konuşuyor?
Feminist.
Sorun yok.
Gerçekten bu zenginler bu hayatı yaşıyor ya. Adamların oturduğu yere bak, manzaraya bak.
Onca yıl boyunca En çok özlediğim...
Portakallara bak ya. Ulan var ya, yemin ederim buraya bir masa kurarım. yirmi dört saat böyle bunun başında beklerim. Şu manzaraya baksanıza ya. Lan nerede o günler? Şuraya atlayacağım galiba. Böyle kendimi sallandırayım, hızımı alayım. Anında atlarım. Ulan var ya, oyun çok matematik istiyor. Son anda tutuldum.
Pekala, aşağı gel.
Sen de gel lan. Sen dikkatli ol, çok tehlikeli. Yalana bak oğlum. Bu yolculukta var ya, gerçek hayatta olsa en az yüz elli kere ölmüştünüz arkadaşlar. Gerçi ben oyunda da ölüyorum. Bir türlü gelemedik. Valla bilmiyorum. Tırmanık tırmanmak bitmiyor. Şu çatıda mı yapıyorlar şu işi, anlamadım ki.
Tamamdır, sağ ol.
Neredeyiz acaba, geldik mi?
Nathan. Nathan.
He. He, biz hizmetçi kılığında giriyoruz içeri. Bu gerizekalıya bak hele. Az kaldı böyle giriyordu. Kardeşim çok güzel görünüyorsun ama sen şu an zenginlerle nasıl konuşulur bilmiyorsun.
Tamam, hemen arkandayım.
Ben onların dilinden anlarım. <coughs> Bir göreyim, birkaç tane selamlayacağım da.
Sally?
Salih.
Sahtekarlarla parti yapmanın nesini seviyorum sence?
Nesini seviyorsun?
Nesini?
Kapalı mekanda sigara içmene karışmıyorlar.
Ee, komikmiş orospu çocuğu.
Uzun zaman oldu.
Hem de nasıl evlat?
Nasılsın kral? Ay ya. Ulan mekana bakın mekana. Burada açık arttırma yapıyorlar amına koyayım. Ben de var ya bir gün hizmetli kılığında gireceğim, orada bir yerde oturacağım sırf ortamı görmek için.
Bu Avery'nin haçı.
Heh. O açı alıp galiba ya anahtarı açacağız ya da bir
Siz girmeden önce depodan buraya getirdiler.
Satış sırasını değiştirmişler.
şey yapacağız, bilmiyorum orayı.
Mümkün değil.
Scusate, signore.
E, buyurun garson hanım.
Antipasti?
Ben
İstemiyoruz. Kanepeyi biz yeme amına koyayım görgüsüzü.
Merhaba. Nasılsın?
Ciao.
Garsona diyor nasılsın?
Kafanı topla.
Gerizekalı. Ağzının suyunu sil lan.
Bir garson fark edilmez ama.
Amına koydum malı. Biz burada iş yapmaya geliyoruz. Şu göt verene bak. Kızı asılıyor ya.
İşe yarar bence.
Hayır ben asılacaktım da o benden önce davrandı diye bu kadar sinirleniyorum arkadaşlar.
Pekala. Ben şalter odasına gidip elektriği keseceğim.
Yani ben mi garsonum?
En iyi yan kesici sensin.
Peki.
Sen de aşağıda haça göz kulak ol, tamam mı? Hazır mısınız?
Hazırım.
Pekala, beni takip edin.
Başlasın. Hadi. El birliğiyle.
Bodrum katına gideceğiz.
Bak garsonluk yaparken hiç kimseye sarkıntılık etmiyorsun ha. Dikkat çekme bu zenginlerin arasında.
Yıllar seni pek yaşlandırmamış.
Sinyor nasılsınız inşallah? Ben de iyiyim sağ olun. Şu avizeler ne kadar da güzel. Bazen diyorum ki şu avize insan götüne girse insan kahrolur değil mi? Gerçekten siz aşkınızın ve hayatınızın tadını çıkarın. Bu adam var ya, bu kadınmış, çok delikanlı adam. Merhaba, içtiniz Pro'dan bir adet var mı? İyi, sıkıntı yok ya.
Özür dilerim.
Özür dilerim aynen. Ben sizin kadar yakışıklı olsaydım benim de etrafımda iki üç tane kız olurdu. Ama nerede? Nasılsınız? Aynı milyarderlere benziyorsunuz. Garson bana istemiyorum istemiyorum sağ ol. Oğlum şu elektrikleri nereden keseceğim amına? İyi toplantılar size. Benim de işim var da o şey, şirkette bir sıkıntı çıkmış be. Ayarlayamıyorlar bir türlü.
<laughs> Ulan zenginler, ulan zenginler. <laughs> Ben de kızıma Lamborghini alacağım zaten bu yaz. Wow.
Kilere giden kapı bu.
Tamam ben gider elektriği keserim. Ortam şahane ha. Ne kadar da güzel kız var ortamda.
Aa, hepsi işini mükemmelmiş.
Işığı kesip bunların güzel yüzünden mahrum kalmak istemiyorum açıkçası ama.
Avrupa çalmadan edemiyorum.
Pardon hanımefendi, pardon. Excuse me, yani özür dilerim sizden. Ulan hiçbiri bana bakmıyor amına koyayım. Bir insan bu kadar mı dikkat çekmez? Hiç mi yakışıklı değilim? Ablacığım beni kessene biraz.
Pardon.
Yo yo neyse. Ay pardon beyefendi, elim çarptı. Götünüze. Ha şuradan gideceğim galiba. Oğlum iyi hizmet edin. Buranın sahibi zaten ben sayılırım.
İşte burada.
Pekala, hadi gidelim.
Ne zor oyun.
Ah, lanet olsun kitle.
Hay aksi, biraz önce açıktı ama.
Kapı kilitlenmişler.
Ee, şimdi açabilecek miyiz?
Hayır, elektronik bu.
Başka bir yol bulmamız gerekecek.
Kapı kendi kendine açıldı ama.
Gördün mü bunu?
Kart sol arka cebinde.
Evet.
O iş bende.
Oh hey hey.
Bu adamı bayıltacağız arkadaşlar.
Bundan emin misin?
Elektronik kartı alıp kapıyı açacağız.
Yani burada çok fazla göz var.
Basit bir yürütme işini halledebilirim.
Yan kesicilik yapacağız.
Pekala.
Adamın götünde bir kart var. Elektrik kart şu kapıyı açıyor. Hemen onu gizlice alalım. Nasılsınız beyefendi, iyi misiniz? Ha? Ben de burada şey ya, bir şey düşürmüşüm. Hemen götünden alalım şunu. Odaklan. Odaklan. İnşallah adam usurmazsa. Lan kaçtı ya.
Ustaca.
Tamam bekle bekle, halledeceğim bu işi. Adamın da götü yerinde durmuyor ki. Beyefendi arkanızda bir şey kalmış, durun. Hele bekleyin. Alacağım bu sefer hareket etmezse. Ne oynak adamsın lan. Aldım. Evet lan. Çok rahat. Çok profesyonel. Gidelim hemen. Oğlum var ya, ben bu işte professionalım.
Bir de güven.
Professional. Matmazel çok güzel beş yıldızlı oteller.
Profesyonellerin iş yüzünü görmek çok güzel.
Tamam.
Hepimizde kulaklık var, birbirimizle haberleşeceğiz.
İyi şanslar.
Sana da ihtiyacın olacak.
Haberleşiriz.
Ama hepimizde de zengin havası var ha, Samuel hariç. Keyfinize bakın, ben birazdan elektriği kesince inşallah panik...
Eller yukarı.
Bu kim lan? Oğlum bu bizim adam yakalandı.
Merhaba Victor.
Ha korkuda öldüm ya.
Merhaba da değil.
Orospu
Tanıyamayacak.
Evet.
evladı bak, yetmiş yaşında adamdır.
Bilirsin işte. Arada sırada bazı işler için böyle süslenmek gerekiyor.
yirmili hatuna sulanıyor. Para sen nelere kadirsin.
Bu arada çok şık olmuşsun.
<laughs> Sen de hiç fena değilsin.
Hmm, memelerin yakıyor ortalığı.
Çok yabancı kaldım burada.
Fransız mı kaldın olaya?
Dilimizi bilen birine rastlamak ne kadar güzel anlatamam. Amerikalı olsam bile razıyım.
Amerikalı olsaydı beğenirdiniz.
O konu için aileni suçlama.
Ben gitmeye hazırım.
Pekala.
E, siktir git.
Biz giriyoruz Salih. Sen de beladan uzak dur, tamam mı?
Hadi hadi. Görev başlasın. Heyecan dorukta.
Evet, hadi gidelim.
Bu doruku da bir bulsak heyecanı ondan alsak amına. Sam kaldır kardeşini, uçsun havalara göklere. Hadi. Ben şimdi bu şeyi indireyim. Buradan mutfağa geçeriz. Uzun bir yolculuk olacak bu. Oğlum hadi lan. Yaşlanmış bu da iyice ha. Eskiden böyle değil de sen birinci bölüm bu daha çevik bir insan. Saklan.
Bu gerizekalı umarım bizi görmez. Anında götümü gördü valla. Bayılsana şunu.
Buonasera.
Ha, iyi akşamlar. Bağırma amına kodumun oğlu. Gerizekalı.
Sivillere nazik davran Sam.
Ne? Adam donuyla ve birazcık da baş ağrısıyla uyanacak.
Sanki hiç duvara tırmanan büyük götlü bir adam görmemiş gibi bağırıyor.
Bu yollardan biz de geçtik biliyorsun.
Doğru.
Ben görevimi bitirdim. Sıra sende.
Alt üstü bir adam bayılttın amına kodum. Çok kolay bir iş beni bekliyor. Tamam. Şuraya. Şimdi sallan. Sallan. Tam zamanda kendi karşıya at. Haydi abim. Heh. Helal olsun, düşme. Oh be. Ulan düşme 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 düşme. Nasıl da... Öldü mü bu?
O kadar da yırtmadığına inanamıyorum.
Bize zor görevi vermiş bu orospu çocuğu burada kadehle gönül eğlendiriyor.
Hayır. Nadine, sanırım ortağın içkiyi biraz fazla kaçırmış.
Ne oluyor amına koyayım bu?
Zırvalamayı kes artık ihtiyar.
Hayırdır bize iş mi koyuyor?
Buraya ne hileler yaparak girdiğini bilmiyorum. Ama eğer aklında Avery'nin haçını oynamak varsa bu mekandan nasıl çıkacağını söyleyeyim sana ben. Ceset
Lan sus.
Red.
Şşş, kes sesini.
torbasının içinde.
Dikkat çekme. Amına koydum bizi ifşalamaya çalışıyor ha.
Neyse.
Sana göstereceğim amına koyayım.
Ne demek istediğimi anladın.
Sen bu zenginlerin ortasında beni rencide ettin ya. Borulara hiç güvenmiyorum var ya. Amına koyayım sanki yıkılacak gibi duruyor hepsi. En tepeye mi gideceğim? Heh, çıktım. Hangi kabloyu keseceğim lan? Hiçbir şey gözükmüyor. Oğlum bura niye öyle dar? Buradan mı acaba?
Ah, siktir ya.
Her yerde kilitli.
Sam, Sully, orada mısınız?
Lanet olsun evlat, nerelerdeydin sen?
Vallahi ölüyordum az kalsın ya.
Başardım. Birkaç defa yakalanıyordum ama...
Bak eğer elektriği keseceksen şimdi tam zamanı evlat.
Kesemiyorum, kilitlemişler ha.
Pekala, panele ulaşmam için bana bir dakika verin.
Bir dakikamız falan yok. Rafe sizin haçı alıp buradan gitmek üzere.
Ne?
Ha siktir.
Bir dakika. Rafe mi? Rafe burada mı?
Evet, Rafe burada. Ve an itibariyle en yüksek teklifin de sahibi.
Altmış bin avro oldu.
Pekala, fiyatı arttır.
En yüksek teklif doksan bin. Artıran var mı?
doksan bin verdi, ver yüz bin ver.
Beyler, eğer haçı almazsa beni ölmüş sayabilirsiniz.
Evet. Eğer en yüksek teklif bende kalırsa da ölüyüz zaten.
Sully, bana biraz daha zaman kazandırman gerek.
Eğer teklif artıran yok.
Oğlum satacak teklifi ya.
Son bir, son iki.
yüz binde, yüz binde.
Ah siktir ya.
Bene, salonumuzda yüz bin avroluk bir teklif var.
Evet.
Grazie. Başka teklifimiz var mı?
yüz binden fazla verecek götü olan var mı?
Teklifimiz yüz on bin avroya yükselmiş bulunuyor.
Orospunun evladı. Ee, hanımefendi bir milyon dolara çıkarmak istiyorum.
Çağırdılar artık.
Fiyatımız
Merak etme. Birazdan oradan çıkacaksın.
O zaman kazanıyor arkadaşlar. Ben de hemen buradan çıkmam bir yolunu bulmam lazım.
Pekala.
Bu ne?
Kilidi bir şekilde kırmam gerek.
Kilidi penseyle kır, penseyle.
Hayır.
Bu olmaz. Bu. Oğlum bana bir materyal veriyor ha. Heh, buldum valla. Galiba ben bununla keseceğim. yüz altmış bine çıktı şeyin fiyatı arkadaşlar. Vur. Amına kopar burayı, evet. Kopar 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 lan. Elektriği kesip hemen gideceğim. Satılacak odur.
yüz seksene çıktı fiyat. Bas gitsin amına koy. Kapat şalteri.
Pekala beyler, panele ulaştım. Hazır mısınız?
Hiç olmadığım kadar.
Kapatıyorum ha.
Victor?
Bir saniye durun.
He.
Beyefendinin teklifi yüz doksan bin avro.
beş yüz bin avro. Bu işe noktayı koyalım.
Oo, beş yüz bin verdi. beş yüz bin verdi.
Aa, grazie. Teklifimiz beş yüz bin avroya yükseldi.
Orospu çocuğu birden beş katı arttırdı ya.
Beyefendinin yeni teklifi var mı?
bir milyon de. bir milyon de. Di sen olsun.
Bir an için beni endişelendirdin Victor. Seni öldürmem gerekecekti.
Heh. Orospu çocuğu.
Tamam. Bu kötü herifin gecesini mahvedelim hadi.
Sen kafanı koparınca görürsün.
Başka teklif var mı? Öyleyse son bir, son iki.
Satıyor valla.
Bu parçayı beş yüz bin avroya...
Yarrağımı satarsınız.
Bayanlar baylar, lütfen sakin olun.
Hiç de sakin olmayın amına koyayım.
Jeneratörümüz birazdan devreye girecek.
Bu bir soygundur. Ceplerinize mukayyet olun, kilotlarınıza kalacağız da.
Gitmiş.
Vay, benim hırhız kardeşim kaşla göz arası aldı gitti.
Açılın, çekilin yolumdan. Durdurun onu.
Bu orospu çocuğu şüpheleniyor.
Hey, durdurun o adamı. Ne yapıyorsunuz siz? Gitmesine izin veriyorsunuz. Dilimizi bilmiyor. Sparisci. Tamam.
Allah'tan koruma gerizekalı da bunun dilini bilmiyor. Biz o arada kaçarız ya. Çok rahat kaçarız. Araca koş, araca koş. Onlar beni orada bekliyor olacak. Tabi beni kandırmazlarsa hadi. Çok iyi çaldılar ha. Vallahi helal olsun, bizimkilerden bunu beklemiyordum. Şu X şeklinde ışık çıkmış ya şurası arkadaşlar. Oraya gideceğim ha. Hiç kimse benim yüzümü de önce görmedi arkadaşlar.
Scuze.
Senin burada olmaman gerekiyor.
Ben narınca kaçacağım. Ee, pardon tanıyamadım.
Aa, sizin de öyle.
Ben hırsız değilim. Ha, e, aynen.
Şöyle yapalım. Siz beni görmediniz, ben de sizi.
Sende istediğim bir şey var.
Ne var?
Ve onu bana vereceksin.
Al yarram sen olsun.
Gerçekten mi? Şey, e, cidden gurur duydum ama biri beni çoktan kaptı.
Hanımefendi lütfen çıkın önümden ha.
Şimdi müsaade ederseniz...
Ciddi. Oo, oo.
Ah!
Aldık başımıza belayı.
Bu oyunları oynayacak vaktim yok.
Ne istiyorsun benden?
Bana hemen haçı ver.
Haç bende değil hanımefendi.
Hanımefendi.
Beni topukluyla mı öldüreceksin amına?
Neyse ki ben... Eğer olmasaydım cidden...
Hanımefendi bak. Yemin ederim sizi öldürürüm.
Ne yapardın?
Boynunu kırabilirim. Aynıdan üç saniye içinde ha.
Tamam.
Ben bir komando eğitimi aldım. Amına koymalı.
Ama unutmayın. Bunu yapmayı ben istemedim.
He.
Hadi göster kendini.
Göstereyim sana kendimi orospu. Şıllık sen ne de ben önüme çıkmışsın. Sik. Ay. Ayol sen de az değil misin be? Oy. Oğlum o topuklarına kurban olurum. Vur vur kafama biraz daha vur. Aa! Ulan öldürüyorsan sen öldür.
Gel buraya.
Galiba gerçekten de beni öldürecek.
Şimdi o haçı bana ver.
Al hem vücudum sen olsun hem haç sen olsun. Detayı inelim.
Yıllarca kaç eser topladığından haberin var mı senin? Biraz daha detaya inmen gerekiyor.
Bakalım daha açık olabiliyor.
Aa, aa, vurma ablacım vurma. Üf. Vurma amına koyayım ya. Düşmana mı vuruyorsun?
Belki seninle bir barda tanışsaydık evlenebilirdik.
Tamam dinle. Uçak yolculuğu biraz tuttu da.
Ama geliyorsun bana saldırıyorsun.
Berabere desek olmaz mı?
Seni komaya sokmak zorunda kalabilirim. Ulan tuttursana şuna bir tane. Amına kodum malı. Kadın acayip dövüşüyor var ya.
Şunu sil.
Bu kadar yeter.
Orospu çocuğu.
Yoksa ukalalığa devam mı edeceksin?
Ukalılığa devam edelim.
Ama bilirsin işte. Ukalalığım sayesinde bu noktaya kadar gelebildim. Neden bırakayım ki?
Oo. Ben hayatımda hiç bu kadar güzel dayak yemedim. Dur.
Aradığım şey arka cebimde.
Aynen. Arka cebimde bir şey var. Al. Elle elle.
Haç nerede?
Tam zamanı amına kodumun çocuğu. Geri zekalı mal. Herkese inanma. Aa! Ablacım tam taşak. Oo. Ölünce gelen pişmanlık hissi. Ölme ölme aferin. Hatun beni ne biçim dövdü amına koyayım. Şimdi neyse kaçalım arkadaşlar. Yemin ederim var ya yedim en güzel dayaktı ya.
Az önce arkadaşınla Nadine Ross'la tanıştım.
Keşke hep biri beni böyle dövse.
Harika biri.
Kaç kaç kaç. Gerizekalılar beni gökte arayacağına yerde arıyorlar. Mallar amına koyayım, böyle basit bir insan mıyım? Çok beklersiniz. Beni bulamayacaksınız hiçbiriniz. Atla. Oo! Az kaldı gidiyordum ha. Gerizekalılar şüphelenmedi ama. Atla atla, bu devrilmeden atla karşıya geç. Oğlum o, o dayağıyla unutamıyorum ha. Keşke. Of of. Her gün biri beni öyle dövse sesim çıkmaz ha. Beni gördüler bu arada.
Sence ne yapıyorum?
Ha? Samuel geldi ya, benim öz kardeşim geldi. Çatışma başlayacak. Silahı atsana bana orada oraya.
Nathan!
At.
Yakala!
Tutabilir miyim acaba? Tutabilir miyim acaba? Tuttum valla.
Yakaladım onu!
Amına kodumun çocuğu. Amına kodumun çocuğu. Bir, iki. Başka var mı?
İyi atış.
Bu ipten mi aşağı ineceğim bra? Atla atla. Of of. Tabancayla geliyorum ha. Aha öldüm mü? Ölmedim valla. Son anda. Uf. Uf. O ne biçim sahne amına koyayım oha. Bu sahnenin üzerine ben çatışırım lan.
Nathan!
Bu sahnenin üzerine bunların amına koyarım. Geldim Semi. Amına kodumun oğlu. Bir, iki, üç, dört, beş, öf öf.
Artık ha?
Bekle.
Güzel işti. Nathan, başka elemanlar da getirdiler.
Bekle bekle öz abim bekle, hepsini alacağız.
Buradan gitmeliyim.
Kapı orada. Bekle. Sen çömel. Ya bu ne amına kodum malı sen hayırdır ha. Bir tane burada. Ee? Aha geldi, aha geldi. Bin amına, arabayı ben sürmek istiyorum ya. Vallahi arabayı ben sürmek istiyorum ya. Yat amına kodumun oğulları, yatın lan. Çabuk bin şuna. Ç öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Arabayı kim sürecek? Arabayı ben sürmek istiyorum ya. Oğlum arabayı ben sürecektim. Bu niye sürüyor ya?
Aha. Ne biçim arkamızdan tarıyorlar. Hepsini öldürdük. beş yüz bin dolarlık şey de alıp kaçıyoruz vallahi. Kimse kusura bakmasın abi. Bizimki de şeydir yani ya. Candır amına. Bu çok kıymetli bir şey bu var ya bu. Bu ya bir bu dört yüz milyon dolarlık şeyin anahtarı olabilir.
Pekala. Umarım bu yüzden cehenneme gitmem.
Açıyor içine bakıyor anahtar var mı diye. dört yüz milyon dolarlık.
Siktir.
Ne var? İçi boş.
İçi boş.
Ne?
Ay amına koyayım ya.
Sen ne göt herifsin.
Ha korkuda öldüm ha.
Kimin kardeşi?
Arkadaşlar galiba hazine mezarın içinde.
Olsun, orada hallederiz o meseleyi.
Mezar da İskoçya, İskoçya ama öyle bir ülke mi var?
İkinizin ortaya çıkması o manyağın en büyük arzusudur. Ayrıca herifin arkasında Nadine ve onun koskocaman ordusu var.
İskoçya'daymış. Oraya gideceğiz.
Evet ama onun elinde bu harita yok. Tüm zamanların en büyük korsanı.
Tartışıyorlar işte bıdı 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 bıdı. Şerefe içelim dostlar. Zengin olacağımız günün şerefine. Şu an neredeyiz? İskoçya'ya geldik bile mi lan?
Pekala.
Vay amına koyayım bunlar var ya.
Rafe her şeyini ortaya koymuş ha?
Ne kadar hızlılar ya.
Evet ama katedralin çevresine yolladı.
Tabi bunların pasaportu değerli arkadaşlar. Bunlar kimlikle her yere gidebiliyorlar.
Rahatsız yani.
Ben amına koyayım diyelim hazine İskoçya'da.
Çünkü biz daha çok şuradaki mezarlıkla ilgileniyoruz.
İskoçya için git vizeye başvur reddiye. Amına koyayım gide başvur bir daha reddiye.
Salih,
İşte biz bu işi yapamayız. Bu adamlar bu iş için doğmuş.
biz harekete geçmeye hazırız.
Tamamdır evlat. Size iyi avlar.
Aşağıda da uçak var.
Gelmek istiyorsan son şans.
Yürüyen uçak galiba.
Hayır evlat.
Gidip Kaptan Avery'e saygılarımızı iletelim ha?
Aynen hocam yapalım şunu. Ama diğer bölümde yapalım. Evet arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna geldik. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.